Günaydın Zola.
Ayşe ne yapıyorsun ya? İnsan bir kapı çalar, bir şey yapar yani, bir geliyorum der. Sonuçta bura benim yatak odam, evim.
Tamam ya, pardon. Böyle üstü açık ev mi olur hem?
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım, başka bir seçenek yok ki.
Doğru. Ben babamla konuşsam, zaten ablam da yok. Siz bizim odaya geçersiniz Çavi'yle. Ben de küçük odaya geçerim.
Ya çok sağ ol ama gerek yok. Ha, biz iyiyiz burada. Zaten yani Zekeriya Usta'yla Nuriye teyze, Azra yok ya, moralleri bozuk, o yüzden söylüyorum yani.
Evet ama hepimiz üzgünüz ablam gittiği için. Hem yani böyle de olur mu? Siz bizim evde olursanız belki biraz ses olur, moral olur.
İyiyim ben yani, sağ ol. İyiyim, iyiyim.
İyi misin gerçekten?
İyiyim gerçekten.
Neyi kastettiğimi biliyorsun değil mi?
Ben de biliyorum senin neyi kastettiğini. Ya tamam Ayşe, tamam özlüyorum. Ya özlüyorum ablanı, Azra'yı özlüyorum. Ama o bir karar verdi ve mutlu olmaya çalışıyor. İnşallah da mutlu olacak. Ben de iyi olacağım. İyiyim zaten. İyiyim yani.
İyi o zaman. Sana bunu verebilirim artık.
Bu nedir?
Ablam gitmeden yazmış ve bırakmış. Hemen verme, doğru zamanı kolla dedi. Ben de bekledim.
Peki sence şu an doğru bir zaman mı?
E iyi değil misin? İyiyim dedin. Ver o zaman.
Hayır, hayır, hayır ya tamam iyiyim ben. Ya tamam bak Ayşe biliyorum ikimiz de Azra'yı özlüyoruz. Ama Azra yeni bir hayat kurmaya çalışıyor kendine. Kabul ettik. Ya bak ne kadar mantıklı konuştum ya. Merak etme, kendime bir zarar vermeyeyim, öldürmeyeceğim kendimi, korkma.
Tamam. Ablamla sen bir gün bir araya geleceksiniz Zola. Ben inanıyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.